I Q testleri bin dokuz yüz otuzlardan beri yapılıyor ve ilginç bir şey fark edildi. Her yeni nesil bir öncekinden daha yüksek puanlar alıyordu. Hem de kayda değer bir farkla. James Flynn keşfetti bunu. Yeni Zelandalı bir araştırmacı. bin dokuz yüz seksen dörtte elinde bir sürü veri vardı. Farklı ülkelerden, farklı zamanlardan. Hepsinde de aynı düzen. Her on yılda bir ortalama üç puan artış. Bu çok büyük bir şey aslında. Düşünsenize, bin dokuz yüz otuzda ortalama bir insan iki binlerde aynı testi yapsaydı muhtemelen zihinsel engelli kategorisine girecekti. O kadar dramatik bir fark bu. Peki ne oldu? Bir anda süper zeki mi olduk? Tabii ki hayır. Ama bir şeyler değişti. Endüstrileşme, daha iyi beslenme, eğitime erişim. Beynimiz değişen dünyaya adapte oldu. Ve normalde bu artışın da sürmesini beklersiniz. İnsanlığın giderek daha da zeki olmasını. Ama son yirmi otuz yılda ilginç bir şey olmaya başladı. Önce İskandinav ülkelerinde fark edildi. Sonra diğer gelişmiş ülkelerde. I Q puanları düşmeye başladı. Evet, Flynn etkisi tersine dönüyor. İnsanların I Q'su düşüyor. Peki neden? İşte bugün bunu konuşacağız.
Birlikte yükseliyoruz. Havakent.
Havakent bilimin yanında.
Rakamlar gerçekten çarpıcıydı. Hollanda'da askerlik çağındaki gençlere uygulanan I Q testlerini incelemişti Flynn. bin dokuz yüz elli ikiden bin dokuz yüz seksen ikiye kadar. otuz yılda yirmi puanlık bir artış vardı. Benzer sonuçlar İsrail'den de geliyor. Japonya'dan da, Amerika'dan da. Bu imkansız görünüyor ilk başta. Çünkü I Q testleri öyle tasarlanmıştı ki ortalamanın yüz olması gerekiyordu. Ama her yeni nesil bir öncekinden daha iyi performans gösteriyor. O kadar ki test şirketleri sürekli testleri güncellemek zorunda kalıyor. Yoksa herkes dahi çıkacak. İşin ilginç yanı bu artış sadece belirli alanlarda değil. Sözel, matematiksel, görsel, her alanda görülüyor ve sadece zeki insanlarda değil, toplumun her kesiminde benzer bir artış var. Nasıl oluyordu peki bu? bin dokuz yüz seksen dörtte Flynn bu verileri yayınladığında kimse tam olarak açıklayamıyordu nedenini. Ama düzen çok netti. Her on yılda ortalama üç puanlık bir artış. Tabii bunun genetik bir değişim olmadığı belliydi. Evrim bu kadar hızlı çalışmıyor. O zaman çevre mi, eğitim mi, beslenme mi? Her şey değişmişti çünkü. Endüstri devrimi, şehirleşme, zorunlu eğitim. İnsanlar artık daha soyut düşünmeye başlamıştı. Bu elma neye benziyor yerine elma ve portakal hangi kategoriye girer diye düşünüyorduk artık. Beynimiz adapte olmuştu modern dünyaya. En azından öyle görünüyordu. Ama işte doksanlara geldiğimizde işler değişmeye başladı. Önce Norveç'te fark edildi. Sonra Danimarka'da, Finlandiya'da, Fransa'da. Flynn etkisi söylediğimiz gibi tersine dönüyordu. Ve kimse bunun nedenini tam olarak açıklayamıyordu.
Rakamlar ilginçti. Norveç'te bin dokuz yüz ellilerde doğan erkeklerin ortalama I Q puanı yüzdü. bin dokuz yüz yetmişlerde doğanınki yüz iki. Ama bin dokuz yüz doksanlarda doğanlarınki doksan sekiz. Finlandiya'da durum daha da dramatikti. Her yıl ortalama iki üç puan düşüş. Danimarka'da da benzer. Fransa'da da, Britanya'da da hep aynı düzen. Yani bunun teknolojik olarak doyuma ulaşmasıyla alakalı olduğu düşünülebilir. Ama neredeyse tüm ülkelerden benzer sonuçlar gelmeye başladı. İnsanların I Q'ları düşüyordu. Peki sadece I Q mu? Değil. İngiltere'de yapılan bir araştırma on beş yaşındaki çocukların kelime dağarcığının son elli yılda ciddi oranda düştüğünü gösteriyor. bin dokuz yüz yetmişlerde bir on beş yaş çocuğu ortalama elli bin kelime biliyorken bugün bu sayı kırk binin altında. Hollanda'da matematik becerileri test edilmiş. iki bin dörtten iki bin on dokuza kadar. Sonuç sürekli bir düşüş. Özellikle problem çözme ve analitik düşünme gerektiren sorularda. Fransa'daki bir araştırma daha da ilginç. Hafıza testleri yapmışlar. Kısa süreli hafıza, uzun süreli hafıza, çalışan bellek. Hepsinde düşüş var. Özellikle dikkat gerektiren görevlerde performans düşüşü çok belirgin. Ve bu düşüş sadece akademik başarıda değil, yaratıcılıkta da görülüyor. Problem çözmede de, eleştirel düşünmede de. Sanki modern dünya bizi daha zeki yapmak yerine tam tersine bir etki yaratıyor. Ama nasıl? İşte asıl soru bu. Ve cevabı belki de her gün elimizde tuttuğumuz o küçük cihazda gizli. Evet. O küçük cihaz. Sabah gözümüzü açtığımızda ilk baktığımız, gece yatmadan son kontrol ettiğimiz şey. iki bin yedide ilk iPhone tanıtıldığında kimse bu kadar dramatik bir değişim beklemiyordu. Ama oldu. O gün bugündür bilgi parmaklarımızın ucunda. Her şey anında erişilebilir. Her şey hızlı, her şey yüzeysel. Bir deney yapılmış Stanford'da. İki grup öğrenci almışlar. Bir gruba bir metni basılı kitaptan okutmuşlar. Diğer gruba aynı metni dijital ekrandan. Sonra sorular sormuşlar. Hikayenin detaylarını hatırlamada, karakterlerin motivasyonlarını anlamada, olaylar arasında bağlantı kurmada. Basılı kitap okuyanlar çok daha başarılı çıkmış. Neden? Göz takip cihazları ilginç bir şey gösteriyor. Ekrandan okurken gözlerimiz sayfayı F şeklinde tarıyor. Üstteki birkaç satırı tam okuyoruz. Sonra ortalarda göz gezdiriyoruz. En altta çoğunlukla sayfanın sol tarafına bile bakmıyoruz. Skimming diyorlar buna. Yüzeysel okuma. Ve bu sadece bir alışkanlık değil. Beyindeki okuma merkezi farklı çalışıyor ekranda. M R taramaları gösteriyor. Basılı metinde derin okuma bölgeleri aktif. Ekranda hızlı karar verme ve görsel işleme bölgeleri. Dahası var.
Dijital okumada hypertext denen bir şey var. Yani linkler. Her link, her bildirim, her reklam beynimize belki burada daha önemli bir şey vardır mesajı veriyor. Sürekli bir dürtü, sürekli bir rahatsızlık. Ve en kötüsü bu alışkanlık kalıcı hale geliyor. Basılı kitap okurken bile aynı düzeni tekrarlıyoruz artık. Derin okuma yeteneğimizi kaybediyoruz yavaş yavaş. Başka bir araştırmada Microsoft'tan. İnsan dikkat süresi iki bin yılında on iki saniyeymiş. iki bin on beşte sekiz saniye. Bu arada bir Japon balığınınki dokuz saniye. Multitasking ustasıyım diyenler var bir de. Ama nörologlar diyor ki multitasking diye bir şey yok. Beyin hızlı geçiş yapıyor sadece. M I T'den bir araştırma gösteriyor ki her görev değişiminde prefrontal korteks, yani beynin yönetici merkezi iki önemli şey yapıyor. Önce aktif görevi durdurup hafızaya alıyor. Sonra yeni görevi hafızadan çağırıp aktive ediyor. Bu geçiş sırasında teta dalgaları artıyor. Yani beyin ekstra enerji harcıyor. Düşünün, e-mail yazarken mesaj geliyor. O an ne oluyor? Beyin e-maili hafızaya alıp mesaja geçiş yapıyor. Sonra tekrar e-mail'e dönmek istediğinizde, yani enerji harcayıp o bilgiyi geri çağırıyor. Her seferinde küçük bir yorgunluk, her seferinde küçük bir kayıp. U C L A'den başka bir çalışma daha da ilginç. Sürekli görev değiştiren insanların beyinlerinde hipokampüs, yani öğrenme ve hafıza merkezi daha az aktif. Yani bilgiyi depolamakta zorlanıyoruz. Ve verimlilik. Her görev değişiminde yirmi beş dakikaya kadar süren bir dikkat dağınıklığı yaşıyoruz. Yani sekiz saatlik mesaide on kez görev değiştirdiğinizde günün yarısı havaya uçuyor. Londra'da yapılan bir araştırma daha var. İnsanlar artık daha az rüya görüyor. Ya da görseler bile hatırlamıyorlar. Çünkü beyin gün boyu o kadar çok uyarana maruz kalıyor ki geceleri işleyecek, sindirecek vakit bulamıyor. Peki burada teknoloji düşmanı mı olacağız? Tabii ki hayır. Ama bir şeyin farkına varmalıyız. Beynimiz milyonlarca yıllık evrim sonucu bu hale geldi. Yavaş değişimlere adapte olabiliyor. Ama son on beş yılda, son yirmi yılda yaşadığımız değişim, hiç bu kadar hızlı bir değişime tanık olmamıştık. Beynimiz buna hazır değil. Ve belki de sorun bu. Biz hala aynı beyin yapısıyla bambaşka bir dünyada yaşamaya çalışıyoruz. Çözüm ne peki? Önce bir durup düşünelim. Gerçekten I Q düşüşünün tek sebebi teknoloji mi? Nicholas Carr, The Shallows kitabında şöyle diyor. Biz teknolojiyi değiştirirken teknoloji de bizi değiştiriyor. Doğru ama resmin tamamı böyle değil. Norveç'teki araştırmacılar başka bir şeyi fark ettiler. Aynı ailede, aynı evde büyüyen kardeşler arasında bile I Q farkları var. Küçük kardeşlerin I Q'su genellikle büyük kardeşlerden daha düşük. Genetik mi? Hayır. Teknoloji mi? O da değil. Çevresel toksinler, hava kirliliği, mikroplastikler, endokrin bozucular. Mikroplastikler mi? Evet. iki bin yirmi ikide çarpıcı bir keşif yapılmıştı.
İnsan kanında ilk kez mikroplastik parçacıkları bulundu. Hem de test edilen insanların yüzde sekseninde ve daha da kötüsü bu parçacıklar kan-beyin bariyerini geçebiliyor. Peki ne yapıyor plastikler beyinde? Hollanda'daki araştırmacılar şunu gösteriyor. Bu parçacıklar beyin hücrelerinin membranlarını bozuyor. Hücreler arası iletişimi yavaşlatıyor. Bazı durumlarda nöronların ölümüne bile sebep oluyor. Ve sadece plastik de değil. Harvard'da yapılan bir araştırmaya göre her on birimlik partikül madde artışı bilişsel performansta yüzde iki buçukluk düşüşe sebep oluyor. Bu partiküller o kadar küçük ki direkt kana bulaşıyor. Oradan da beyne. Çin'de yapılan başka bir çalışma daha da vahim. Hava kirliliğinin yoğun olduğu günlerde öğrencilerin test performansı dramatik şekilde düşüyor. Sadece karmaşık matematik problemlerinde değil, basit toplama çıkarma işlemlerinde bile. Ve en korkutucu olanı bu toksinlerin çoğu birikimli etki yaratıyor. Yani vücuttan tam olarak atılamıyor. Her gün biraz daha fazla birikerek uzun vadede daha büyük hasarlara yol açıyor. Sadece bu da değil. Uyku kalitemiz düştü. Ekranlar bir yana, gürültü kirliliği, düzensiz yaşam, stres, kronik uyku yoksunluğu bilişsel performansı ciddi oranda etkiliyor. Beslenmemiz değişti. Ultra işlenmiş gıdalar, omega üç eksikliği, bağırsak florası hepsi beyin sağlığımızı etkiliyor. Ve belki de en önemlisi hareket etmiyoruz. John Ratey Spark kitabında şöyle söylüyor. Fiziksel aktivite sadece kasları değil, beyni de geliştiriyor. Yeni nöronlar oluşturuyor. Bağlantıları güçlendiriyor. Ama biz günde ortalama on bir saat oturuyoruz. Yani sorun tek boyutlu değil. Modern yaşamın getirdiği her şey bizi bir parça etkiliyor. Ve belki de asıl çözüm burada gizli. Tek bir büyük çözüm yok. Küçük adımlar var. Ama bu küçük adımları atmadan önce biraz da geleceğe bakalım. Nereye gidiyoruz? Bu soru önemli. Çünkü Flynn etkisinin tersine dönüşü rastgele bir düşüş değil. Bir trend. Ve bu trend devam ederse. Ama önce şunu soralım. Bu düşüş önemli mi gerçekten? Cambridge'den bir araştırmacı şöyle söylüyor. I Q puanlarındaki düşüş toplumsal zekamızın düştüğü anlamına gelmiyor. Belki de ölçme şeklimiz artık güncel değil. İlginç bir bakış açısı. Yani bin dokuz yüz ellilerde zeki olmak ne demekti? Şimdi ne demek? Yapay zeka hesaplama yapıyor sonuçta. Google her sorumuzu yanıtlıyor. ChatGPT yazılarımızı yazıyor. Belki de artık farklı türde bir zekaya ihtiyacımız var. Bilgiyi ezberlemek yerine doğru bilgiye ulaşmak, hesaplama yapmak yerine örüntüleri görmek, tek başına düşünmek yerine kolektif düşünmek. Bu yüzden bazı şirketler I Q testlerini işe alımlarda artık kullanmıyor. Yerine çok daha ilginç yöntemler geliştiriyorlar. Google mesela artık beyin bulmacaları yerine karşıt senaryo düşünme testleri yapıyor. Adaya bir problem veriyorlar. Ama çözümü değil, o çözümün neden işe yaramayacağını açıklamasını istiyorlar. Eleştirel düşünce ve yaratıcı problem çözme bir arada.
Amazon'un yaklaşımı daha farklı. İş gerçekliği simülasyonları kullanıyorlar. Adayı gerçek bir iş ortamına sokup beklenmedik durumlarla başa çıkma yeteneğini ölçüyorlar. I Q puanı değil, adaptasyon yeteneği önemli. I B M ise kolektif problem çözme testleri uyguluyor. Bir grup adayı aynı anda değerlendirip birlikte nasıl düşündüklerini, nasıl çözüm ürettiklerini gözlemliyorlar. Çünkü modern dünyada tek başına parlak olmak yetmiyor. Birlikte parlayabilmek gerekiyor. Yani zeka tanımı değişiyor. I Q'nun ölçtüğü şeyler hala önemli ama artık tek başına yeterli değil. Modern dünya farklı yetenekler istiyor. Uyum sağlama, işbirliği, yaratıcılık, duygusal zeka. Ama yine de bu düşüş trendi bize bir şey söylüyor. Diyor ki durun ve düşünün. Modern dünya bize çok şey verdi. Ama bir şeyler de aldı bizden. Derin düşünme yeteneğimizi, uzun süreli dikkatimizi, yaratıcılığımızı ve belki de çözüm yine bizim elimizde. Digital detox diyorlar ya, sadece dijitalden değil, mental detox. Bazen yavaşlamak, bazen durmak, bazen sadece düşünmek. Beynimize zaman vermek, sindirmesi, işlemesi, yaratması için ve belki de en önemlisi çocuklarımıza bunu öğretmek. Çünkü beyin adaptif, değişebilir, gelişebilir. Yeter ki doğru ortamı yaratalım. Belki de gelecekte bambaşka bir zeka tanımından bahsedeceğiz. Belki I Q testleri müzelerde sergilenecek. Kim bilir? Ama şu an için yapabileceğimiz şeyler var. Ve hepsi küçük adımlarla başlıyor.
Havakent sundu.